Merhaba arkadaşım, sizlere Toyota Avensis arabasından bahsetmek istiyorum. Otomobil meraklıları B M W'nin N kırk yedi işaretli iki nokta sıfır motorunun oldukça hatalı bir tasarım olduğunu biliyor. Sorun, zamanında tepki verilmediği takdirde dişlileri ve kızakları ve dolayısıyla krank milini bile tahrip edecek olan, esneyen bir zamanlama zinciridir. Bavyeralı tasarımcılar mekaniğin işini etkili bir şekilde zorlaştırdı. Zamanlama sistemi şanzıman tarafında bulunur. İlk zincir tıkırtısının otuz bin mil sonra duyulabildiği bilinen durumlar vardır. K M. Gürültünün nedeni aşırı titreşen zamanlama zinciridir. Bu, hidrolik gergi ve sürgülerden etkilenir. Yetersiz zincir gerginliği aşırı titreşime ve zincirin esnemesine neden olur. Diğer bir sorun ise motor bloğuna sürtünen kasnağın sık sık değiştirilmesi gerekmesidir. Ancak daha büyük ve daha yaygın bir sorun, aşırı yağ tüketimi ve bunun sonucunda motorun, genellikle krank mili yataklarının, tutukluk yapmasıdır. Profoto uzmanı, bir W W motorunda bu tür arızaların daha az sıklıkta meydana geldiğini, iki W W motorda ise çok daha sık meydana geldiğini açıklıyor. Şu anda iki W W motorlarda bir servis kampanyası yürütülmektedir: aşırı motor yağı tüketen ünitelerdeki segmanların değiştirilmesi. Çok uzun yağ değişim aralıklarının krank sistemi üzerinde doğrudan etkisi olduğu ortaya çıktı, diye ekliyor. Kullanıcılara göre sorun, yağın aniden yok olması. Bunlar genellikle seviyeyi kontrol eden ve gerektiğinde yağı değiştiren kişilerdir. Yani her on ila on beş binde bir. K M. Ancak yine de bir noktada birimin ani bir gerilemesi ve yok olması söz konusu. Hala bitmedi. E G R valfı sorunlara neden olur ve emme manifoldunda bir deliğin yanmasına neden olabilir. Yağ eksikliğinden veya yağın talaşlarla kirlenmesinden kaynaklanabilecek oldukça erken turboşarj arızası vakaları bilinmektedir. Turboşarj yağlama sisteminde sızıntı olduğu ve dolayısıyla yağ seviyesinde ani düşüş olduğu bilinen durumlar vardır. Bu da yetmezmiş gibi kullanıcılar şanzımanın çalışmasından da şikayetçi oluyor. Özellikle vites kolunun sallanmasıyla ilgili, ancak Toyota'nın bunun için servis işlemi vardı. Bir titreşim sönümleyicinin ayarlanmasını veya takılmasını içeriyordu. Toyota Avensis satın almaya değer mi? Bu soruyu cevaplamak için dizele ne kadar önem verdiğinizi düşünmeniz gerekiyor. iki nokta sıfır D eksi dört D ünitesi özelliklerine gelince iyi ve bu açıdan son makyajdan sonra Avensis için sunulan en iyi motor. Daha önce sunulan Toyota iki nokta iki D eksi dört D motorunun gerisinde kalan ancak iki litrelik benzinli motorun parametrelerini aşan yüz kırk üç H P ve üç yüz yirmi newton metre üretiyor. Bu motor, aracı etkili bir şekilde hızlandırmak ve otoyolda hızı korumak için yeterlidir. Bu birim tatmin edici dinamikler sağlar, ancak olağanüstü değildir. beş virgül beş eksi sekiz L T, yüz kilometre yakıt tüketimi de iyi sayılabilir. Ancak benzinli motorla karşılaştırıldığında çok daha düşüktür. Ancak Toyota'nın iki litrelik Valvematici L P G'yi çok iyi tolere eder, bu da benzinli ve dizel motor arasındaki farkı ortadan kaldırır.
Benim düşünceme göre, Avensis iki nokta sıfır D dört D'yi bilinçli olarak seçmek için gerçekten bir dizel motor istemelisiniz çünkü yüksek pahalı onarım riski içerir. Bu tür birimlerde her zaman bir piyango vardır. Size iki yüz bin Polonya zlotisiye kadar kazandıracak başarılı bir kopya alabilirsiniz. K M kilometre yapın ya da şanssız olun ve onarımlara dört yüz altı yüz dolar harcayın. Uygulamada, şanssız satın alırsanız, motoru sonuna kadar çalıştırmak ve değiştirmek daha iyidir. Gerçekten bir dizel istiyorsanız, Toyota motorlu ön görünüm değişikliği yapılmış bir modeli seçmek daha iyidir. bir nokta altı D dört D versiyonunu ise kesinlikle önermiyorum. Motor sadece sorunlu değil, aynı zamanda çok zayıf. yüz on iki H P ve iki yüz yetmiş Newton metre değeri en fazla kompakt bir otomobil için uygundur, ancak Avensis için uygun değildir ve üstelik uzun vites oranlarına sahiptir. Bugün bu arabanın testinden hatırladığım kadarıyla yolda altıncı vitese geçmek için bir durum bulmak zordu. altıncı vites o kadar uzun ki sadece sabit hızda ve İsviçre otoyollarında sürüşe uygun. Hız sınırı yüz yirmi kilometre saat olduğundan en yüksek vitese geçme isteğim yoktu. Buna karşılık, Alp yollarında uzun yokuşlara tırmanırken keskin dönüşlerde birinci vitese geçme ihtiyacı ortaya çıktı. Tepeye çıkmak kolay olmadı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videomu derecelendirmeyi unutmayın. Bu arabada bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlarda onlar hakkında yazmayı unutmayın.